Merhaba sevgili öğrenciler, kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde sekizinci sınıfın dokuzuncu ünitesi olan Science yani bilim adlı üniteyi hep birlikte işleyeceğiz. Bu üniteyle ilgili alıştırmalar, testler, denemeler çözmek istiyorsanız, L G S sınavına hazırlanırken kelime ezberlemekte sıkıntı yaşıyorsanız Play Store'dan Jasmin Akademi uygulamasını indirebilirsiniz. Hazırsanız dersimize bu ünite içerisindeki en önemli kelimeleri öğrenmekle başlayalım. Air conditioner, klima, airbag, hava yastığı, windshield wiper, cam sileceği, aluminium foil, alüminyum folyo, washing machine, çamaşır makinesi, sliding automatic door, sürgülü otomatik kapı, invent, icat etmek, inventor, mucit, invention, icat, buluş, discover, keşfetmek, discoverer, kaşif, discovery, keşif, improve, geliştirmek, patent, patentini almak, research, araştırmak, researcher, araştırmacı, examine, muayene etmek, exhibit, sergilemek, exhibition, sergi, competitor, yarışmacı, register, kayıt yapmak, range, çeşitlilik, aralık, contribution, katkıda bulunmak, article, makale, gravity, yerçekimi, scientist, bilim insanı, doctor, doktor, chemist, kimyager, technician, teknisyen, astronaut, astronot, explore, keşfetmek, experiment, deney, conduct an experiment, deney yapmak, fix, onarmak, tamir etmek, product, ürün, cell, hücre, transform, dönüştürmek, Debate, tartışma. Items, madde, adet. Durable, dayanıklı, sağlam. Layer, katman, tabaka. Manage, idare etmek, yönetmek. Inform, bilgilendirmek. Achievement, başarı. Artificial, yapay. Award, ödül. Chemical substance, kimyasal madde. Lab, laboratuvar. Test tube, deney tüpü. Vaccination, aşı. Vaccinate, aşı yapmak. Explosion, patlama. Cure, tedavi. Develop, geliştirmek. Disease, hastalık. Excavate, kazı. Fundamental, esas, temel. Innovation, yenilik. Sample, numune, örnek. Physicist, fizikçi. Alchemy, simya. Medicine, ilaç. Melt, erimek, eritmek. Mold, kalıp, şekil vermek. Compass, pusula. Tire, tekerlek. Wheelchair, tekerlekli sandalye. Microscope, mikroskop. Binoculars, dürbün. Walking stick, baston. Disabled, engelli. Medical, tıbbi. Planet, gezegen. Portable, taşınabilir. Renowned, tanınmış. Steam engine, buhar makinesi. High tech, ileri teknoloji. Valuable, değerli.
Smallpox vaccination, çiçek hastalığı aşısı. Microbe, mikrop. The printing press, matbaa. Rabies vaccine, kuduz aşısı. Catgut, ameliyat ipliği. Radio, radyo. The dishwasher, bulaşık makinesi. Radium, radyum. The law of gravity, yerçekimi kanunu. The water screw, su vidası. The theory of relativity, izafiyet teorisi.
Present continuous tense, şimdiki zaman anlamına gelir. Şimdiki zaman Türkçe'de de kullandığımız gibi şimdi, şu an yaptığımız olayları anlatırken kullandığımız bir zaman çeşididir. Şimdi, şu an ne yapıyorsanız, eğer ondan bahsedecekseniz present continuous tense yani şimdiki zamanı kullanırsınız. Kullanımı şu şekildedir. Az önce de bahsettiğimiz gibi şimdiki zaman anlamına gelir. Konuşma esnasında yani şu an, şimdi yaptığımız işlerden bahsederken kullanırız. Örneğin ben yemek pişiriyorum dediğinizde hem konuşuyorsunuz hem de o esnada yemek pişiriyorsunuz. Yani şu anda şimdi yaptığınız bir işten bahsettiğiniz için present continuous tense kullanırsınız. Present continuous tense'i bir de önceden planladığınız bir işte de kullanabilirsiniz. Örneğin eşyalarınızı hazırladınız, biletlerinizi aldınız, yarın Ankara'ya gideceksiniz. Annenize ben Ankara'ya gidiyorum derseniz eğer bu da present continuous tense cümlesi olur. Ama en genel kullanımı şimdi şu an yaptığınız eylemlerde, işlerde kullanmanızdır. Present continuous tense İngilizce'de çok fazla kullanılır. Günlük hayatta da konuşmalarında da present continuous tense'i çok sık kullanırlar. Oldukça kolay bir kullanımı vardır. Sadece birkaç tane kural ezberlemeniz gerekiyor. Şimdi bunları teker teker görelim. Positive form, olumlu hal demektir. Eğer present continuous tense'te olumlu bir cümle kurmak istiyorsanız şunları yapmalısınız. Öncelikle cümleye bir tane özneyle başlarsınız. İlk önce I öznesiyle yani ben öznesiyle başlayalım. I öznesinden sonra am yardımcı fiilini kullanırsınız. Ardından fiile ing eki eklemeniz gerekiyor. Present continuous tense'in temel mantığı budur zaten. Bir tane özne, özneden sonra yardımcı bir fiil, burada am'dir yardımcı fiil. Daha sonra kullandığınız herhangi fiile ing ekini eklersiniz. Şimdi örneklere göz atalım.
I am playing soccer. Ben futbol oynuyorum. I öznesinden sonra am yardımcı fiili kullanılır. Ardından gelecek olan fiile ing eki eklenilir. Burada play, oynamak bir fiildir. Bu yüzden bunun sonuna ing ekini yazarız. I am fishing. Ben balık tutuyorum. I öznesinden sonra am yardımcı fiili, ardından fish, balık tutmak eylemine ise ing ekini ekledik. Şimdi diğer öznelerimize bakalım. He erkekler için o, she kızlar için o, it cansız ve hayvan varlıklar için o anlamına gelir. Eğer bu üç tane özneyi kullanıp şimdiki zaman oluşturacaksanız şu şekilde yapmalısınız. He, she, it öznelerinden sonra is yardımcı eki gelir. Ardından yine fiile ing ekini ekleriz. Unutmuyorsunuz, fiile ing eki eklemek çok önemlidir. Örnekleri inceleyelim. He is running. O koşuyor. He öznesinden sonra is yardımcı fiili kullanılmış, ardından run, koşmak fiiline ing eki gelmiştir. She is listening to music. O müzik dinliyor. She öznesinden sonra is yardımcı fiili, ardından listen, dinlemek eylemi ise ing ekini almıştır. Bird is flying. Kuş uçuyor. Bird, kuş, it öznesini temsil eder. Ardından is yardımcı fiili kullanılmıştır. Daha sonra fly, uçmak fiili ise ing ekini almıştır. Kalan öznelerimiz they, onlar, we, biz, you, sen. Eğer bunları kullanacaksak kendinden sonra are yardımcı ekini kullanırız. Daha sonra fiile ing ekini ekleriz. Dikkat ederseniz öznelerin yardımcı ekleri değişiyor ama bütün öznelerde fiile ing ekini ekliyoruz. Örneğin, they are eating ice cream. Onlar dondurma yiyorlar. They öznesinden sonra are yardımcı eki, daha sonra eat, yemek fiili ise ing ekini alır. We are sleeping. Biz uyuyoruz. We, biz öznesinden sonra are yardımcı eki, daha sonra sleep, uyumak fiili ise ing ekini alır. You are watching T V. Sen televizyon izliyorsun. You öznesinden sonra are yardımcı eki, daha sonra watch, izlemek fiili ise ing ekini almıştır. Negatif form, olumsuz hal demektir. Eğer şimdiki zamanla ilgili, yani present continuous tense ile ilgili olumsuz, negatif bir cümle yapacaksak şu şekilde yapmalıyız. Yine I öznesiyle başlıyoruz. I öznesinden sonra negatiflik anlamına gelen am not yardımcı ekini kullanırız. Ardından yine fiile ing ekini ekleriz. Fiile ing ekini eklemeyi unutmayın. Örneğin I am not playing. Ben oynamıyorum. I öznesinden sonra am not negatiflik anlamına gelen kalıbı kullandık. Ardından fiile ing ekini ekledik.
He, she ve it öznelerinde negatif yapacaksak, yani olumsuz cümle yapacaksak isn't yardımcı ekini kullanırız. Ardından yine fiile ing ekini ekleriz. Örneğin, he isn't driving. O araba sürmüyor. Isn't negatiflik yani olumsuz yaptıktan sonra fiile ing ekini ekledik. She isn't swimming. O yüzmüyor. She öznesinden sonra isn't negatiflik eki kullanılır. Ardından swim yüzmek fiiline ing eki eklenir. The weather isn't shining. Hava parlamıyor. The weather it öznesini temsil eder. Isn't negatiflik ekini kullandıktan sonra shine parlamak fiiline ing ekini ekledik. Geriye kalan öznelerimizde yani they, we, you öznelerinde aren't negatiflik eki kullanılır. Ardından fiile ing eki eklenilir. Örneğin, they aren't cleaning home. Onlar evi temizlemiyor. They öznesinden sonra aren't negatiflik eki, ardından clean temizlemek fiili ise ing ekini almıştır. We aren't sleeping. Biz uyumuyoruz. We öznesinden sonra aren't negatiflik eki, sleep uyumak ise ing ekini almıştır. You aren't working. Sen çalışmıyorsun. You öznesinden sonra aren't negatiflik eki, ardından work çalışmak fiili ise ing ekini almıştır. Eğer şimdiki zaman yani present continuous tense ile ilgili soru cümlesi oluşturmak istiyorsanız şu şekilde yapmalısınız. Question form, soru hali demektir. Are yardımcı fiilini başa yazarız. Ardından you kullanırız, sen anlamına gelir. Daha sonra yine fiile ing ekini ekleriz. Sorularda I, ben öznesini kullanmayız. Bunun sebebi insan kendi kendine soru soramaz. Örneğin ben evi temizliyor muyum? Bu saçma bir sorudur. O yüzden bunu soramayız. Onun yerine you, sen olarak sorarız. Sen evi temizliyor musun? O yüzden I öznesini sorularda kullanmayız. Örneğin, are you playing guitar? Sen gitar çalıyor musun? Are yardımcı fiili başta kullanıldı. Ardından play, çalmak fiili ise ing ekini aldı. Eğer böyle bir soruya cevap verecekseniz, yes, I am. Evet, çalarım. Ama eğer çalamıyorsanız, no, I am not. Hayır, çalamam diyebilirsiniz. Diğer öznelerimizde is yardımcı fiilini başta kullanırız. Ardından he, she ve it öznelerini yazdıktan sonra yine fiile ing ekini ekleriz. Is he studying? O ders çalışıyor mu? Is yardımcı fiilini başta kullandık. Ardından study ders çalışmak fiiline ise ing ekini ekledik. Eğer çalışmıyorsa no he isn't. Hayır, çalışmıyor. Eğer çalışıyorsa yes he is. Evet, o çalışıyor.
Is she drinking coffee? O kahve içiyor mu? Is yardımcı fiilini başta kullandık. Ardından drink içmek fiilini ise ing ekini ekledik. Eğer içiyorsa yes she is. Evet içiyor. Ama eğer içmiyorsa no she isn't. Hayır içmiyor. Is it barking? O havlıyor mu? Is yardımcı fiilinden sonra bark, havlamak fiili ing ekini aldı. Eğer havlıyorsa yes it is. Eğer havlamıyorsa no it isn't. Geriye kalan özneler ise are yardımcı fiilini aldıktan sonra they, we, you öznelerini alır. Daha sonra yine fiili ing ekini ekleriz. Are we cleaning home? Biz evi temizliyor muyuz? Are yardımcı fiili başta kullanıldı. Clean temizlemek fiili ise ing ekini aldı. Yes we are. Evet temizliyoruz. Ya da no we aren't. Hayır temizlemiyoruz. Are they dancing? Onlar dans ediyor mu? Are yardımcı fiili başta kullanıldı. Dance fiili ise ing ekini aldı. Eğer dans ediyorlarsa yes they are. Ama eğer dans etmiyorlarsa no they aren't. Hayır dans etmiyorlar. Time words. Zaman kelimeleri demektir. Present continuous tense'te yani şimdiki zamanda karşınıza çıkabilecek zamanla ilgili kelimeler şunlardır. These days, bugünlerde. This morning, bu sabah. Today, bugün. Now, şu an. Right now, şu anda, tam da şu an. At the moment, şimdi, şu an. At present, şu an. Tonight, bu gece. This week, bu hafta. Still, hala. Look, bak. Listen, dinle. Eğer cümlelerin içerisinde bu kelimeleri görürseniz şaşırmanıza gerek yok. Şimdi anlamlarını biliyorsunuz ve artık bu cümleleri present continuous tense yani şimdiki zamana göre rahatlıkla anlayabilirsiniz.